Ben pardon.
Hı.
Güzel. Yeter. Hemen bu çok hızlı.
Bravo Eymen. Hadi babiş.
Yeter. Hemen tutun da öyle. Da düşmesin. Hemen kırılacak mı? Kırılacak mı?
Aa, kırılmaz.
Hemen bak kırılmaz.
Bak gelir kuşlar, bak kuşları. Aba bak.
Hemen bak oraya kırılmaz. Oraya kırılmaz mı? Gördün mü?
Konuşun, yapın muhabbet.
Hemen ben gördüm bir orada. Bir tane korktum. Baba kafam doldu.
Sen gördün mü Eymen? Nerede? Göster elle.
Parmakta gördüm. İşte böyle. Orada mı bak? Suyun içinde. Suyun içinde.
Tavuğu horoz mu?
Ördek. Ördek soyku.
Ördek onlar babi.
Hemen bu salıncak çok güzel kırılma. Nasıl salıncak bulduk ha? Ya. Bak bu baba. Baba ben gösteririm seni.
Orada mı?
Hı. Ben yapıyorum.
Ayşe döneyiz. Bekle sanlan da biraz kadanlı.
Aa. Ben hemen
Çamur var orada. Bakayım Berk alır bak. Bak Bergi arkanda Berk.
Kuşa kuşa geldim.
Dur Bergi de bekle. Ko.
Baba geldim.
Aferin. Haydi binin üçünüz de. Bekleyin Eymen'i de.
Eser kırılacak.
Kırılacak, yapmayın uzun. Dur Eymen pum.
Hemen dur bu. Tamam bravo. Ver.
Dur dayan dayan dayan. Dayan. Ko binsin ko. Funda biraz kucağına onu.
Ver. Ey kırılacak kırılacak.
Git bak ördekleri. Horoz koş gör horoz.
Ya dönemez. Sana bana kırılacak mı? Ya sallanacak sallanacak kırılacak. İşte böyle.
Koy rekaviçaları.
Ya işte böyle mi? Hem böyle. Av av. İşte böyle mi? Ya. Ben hem, hem bu çok iyi. Ben
Ko be binsin o da. Berbat oldum babi.
olmadı. Bakın şanlanı. Abi gelişim mi? Korkarsın mı?
Berk korkmaz.
Ve
Tutun.
ve hiç korkmam bak. Sen korkarsın. Hı. Ben daha beş yaşına. Baba ben ondan dönmem.
Hı?
Ben daha beş yaşına.
Sen altı yaşındasın.
Altı mı?
Ya.
Ben de.
İyi bakın.
Baba ver ben seni kaçırırım.
Dur. Ha.
Şarkı konuşur.
Ne be bu?
Şarkı konuşur.
Çanlar çalar bak.
Onlar mı? Onlar aşağı çocukları mı baba? Alo. Dede onu alır. Şimdi bir seni. Abi sen almış.
Bırak kendi gelsin. Kaç.
Abi.
Ha gel Eymen gel.
Ben de mavi mavi kakaramışım. Mavi kakaramışım.
Ha babi. Çekerim telefona.
Telefon mu? Abi şimdi.